Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, aklımızdaki kişi, e, üçüncü kişiyle neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Neler oluyor? Neler yapıyorsun? Evet, aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle neler yapıyorsun? Neler oluyor? Evet, şöyle bir açılıma devam edelim. Değnek sekizlisi, değnek şövalyesi arkadaşlar. Değnek onlusu, kupa şövalyemiz, değnek dokuzlusu, evet değnek ası. Şöyle yapalım. Aklımızdaki kişiye üçüncü kişiyle neler yapıyorsun? Ne durumdasın? Diye sorular sorduk. Diyor ki tam merkezde, ben diyor çok korkağım, korkuyorum, yaralıyım, yorgunum diyor, bitkinim diyor. Ee, böyle nasıl diyeyim, yükü çok ağırlaşmış, çok fazla sorumlulukları olmuş üçüncü kişilerin yanında. Diyor ki çok yorgunum, çok bitkinim diyor. Ama bakın sorduğumuz soruya bakın, üçüncü kişilerin yanında ne durumdasın, neler yapıyorsun dedik. Çok korkuyorum. Yani korktuğu bir şey var ama bir şey yapmak istiyor. Kimden korkuyor? Değnek kraliçesinden korkuyor. Ama şimdi değnek kraliçesi e, burada bazen kötü enerjiler yayar. Hani böyle laf, e, lafçı, sözcü, sivri dilli biri olabilir. Çok çabuk nazar eden, kötü konuşan biri olabilir. Bazen de yanına gelen kartlarla çok böyle endamlı, güçlü, kuvvetli, otoriter, yönetici, kendi çıkarlarını düşünen, çıkarlarına düşkün biri olarak da gözükebilir arkadaşlar. Şimdi kartlarımız çok farklı çıktı. Üçüncü kişilerin yanında yorulmuş, bakın çok yorulmuş, çok sorumluluk almış. Burada da yorgunum diyor. Öncelikle dikkatimizi çeken yer burası. E ne yapmış? Burada yorulmuş. Bir şeyler ekmiş, bir tohumlar ekmiş. Yani önüne bir iş fırsatları gelmiş. Bazı fırsatlar gelmiş arkadaşlar. Bu iş, eğitim olur, ilerleme olur, yükselme olur. Sanki eline böyle bir tılsım almış. Ee, Bir şeyler yapıyor, bir uğraşlar yapıyor ve hani o uğraşların sonucunda bakın oralara yatırımlar da yapmış veya emek vermiş. Bakın bu her anlama geliyor Tılsım yedilisi. İşle, parayla alakalı bir şeylerle uğraşıyor aklımızdaki kişi ve o arada da çok yoruluyor. Ee, burada da bir kupa şövalyesi var arkadaşlar. Zamanında bakın aşk ve tutkuyla e, başlatmış olduğu bir ilişkisi var. Bu ilişkiden yana da bir korkuları var. Yani belki bir kaybetme korkusudur veya kaybetme de olabilir. Yani belki sizin bir beklentiniz var. O, o sebepten yoruluyor. Belki para biriktiriyor. Bir yerlere yatırım yapıyor. Bir şeyler alıyor olabilir arkadaşlar veya para biriktiriyor olabilir. Burada da tutkuyla, aşkla e, harekete geçmiş buradaki yorgunluğa rağmen bir yandan da e, bu bir istek, mucize ve hızlı bir iletişimdir arkadaşlar. Bir iletişime geçmek isteyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. E, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, peş peşe peş peşe hızlı haberler alabilirsiniz. E, çok yorulmuş ama bakın çok yorulmuş ama bakalım ne için yorulmuş. Güzel bir teklifle, sağlam bir teklifle gelmek istiyor ama bu arada da ne yapıyor? E, gerçekten e, sağlamlığa kendisi önem veriyor. Yani kendisinin de sağlam olması gerekiyor ki bir şeyleri başlatsın. Bir şeyleri yeniden başlatmak, yeniden başlatmak, yeniden başlatmak ve yeniden başlatmak. Aklımızdaki kişi bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor. Bazı tohumlar ekmiş. İşte diyelim ki eğitim almışsa bunu uyguluyor. Bir yerde bir mesleki gelişim varsa bunları uygulayıp fırsatlar ele geçirmeye çalışıyor ve sanki önüne de bir fırsatlar gelmiş. Böyle yavaş yavaş artmak, çoğalmak isteyen bir aklımızdaki kişi çıktı. Üçüncü kişiler demek ki neymiş arkadaşlar? Sadece eş değilmiş. Aile, eş, dost, akraba, varsa partneri, varsa eşi, herkes olabiliyor. Evet. Şimdi bu e, değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakın korkuyorum diyor tam merkezde bakın. Burada da korkmak, burada da korkmak çıktı. Görüyorsunuz. İkisi de korkmak. Ay suda değil gökyüzündedir. Yani bir şeyler yapıyorum. Şu anlama da gelebilir. Altında tılsım e, prensi çıktığı için söylüyorum. Acaba başarabilir miyim? Acaba yapabilir miyim? Hani bana anlatıldığı gibi midir? Belki parayla alakalı bir şeyler. Yani korkusu bundan da olabilir. Bir bakalım sen neden korkuyorsun? Korkmak burada çok fazla çıktı.
Sizi kaybetmekten mi korkuyor? Bakın bu da yeniden başlamaktır. Bakın ilk kartlarımız yeniden başlamak. Yeniden başlamak, iletişim kurmak. Yeniden. Yeniden. Bakın ne kadar çok bu kelimeyi kullandım. Evet. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet, bakın. Korktuğu şey gerçekten sizi kaybetmek olabilir arkadaşlar. Burada aynı çatı altında e, sizinle aynı çatı altında olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bir aile olmak, bir aile kurmak, yuva kurmak istiyor arkadaşlar. Korktuğu şey belki karşınıza başkası da çıkarsa o da olabilir. Ama tam merkezde dikkatinizi çekerim. Bu kadar başlangıç kartı, bu kadar iletişim kartı çıkmasına rağmen korkuyorum, korkuyorum var. Bakalım. Devam edelim yani. Ben de çok merak ettim. Çok farklı bir kart çıktı. Ben diyorum kolektifimin enerjisi gerçekten değişiyor. İzliyorsunuz demek ki. Evet, bakın. Yeni bir başlangıç yaparken bu hem zihin çalıştırdığına, çünkü korku kartı da çıktı iki tane merkezde. Hani yapabilir miyim, edebilir miyim, olur mu, olmaz mı, ya olursa, ya olmazsa, böyle bir vesvese de yaşıyor olabilir. Bir heyecan var, bir kavuşma arzusu, yeniden bir başlangıç yapma arzusu da olabilir arkadaşlar. Öte yandan da her zaman söylüyorum, farklı anlamlara da geliyor. Yeni bir başlangıç yaparken ya bir sıkıntı çıkarsa, ya çevre, işte o, bu, şu, kendi ailesi veya karşı tarafın ailesi, yani sizin aileniz, sizin çevreniz bir şey yaparsa, bir laf, bir söz, bir dedikodu olursa, ya yıkılırsa, ya bozulursa, ya böyle çok endişeli, sıkıntılı, çok soru soran bir çok sorguluyor. Evet, çok uzamasını istemiyor herhalde. Tılsım Prensi'nin üzerine bir kart seçtim. Evet, bakın. Elle tutulur, gözle görünür sağlam bir teklifle size gelmek istiyor. Üçüncü kişilerin yanındayken laf, söz, dedikodu olmuş. Çok güzel başlayan bir aşkta emeklerinizi, aşkınızı, sevginizi bırakıp gitmişsiniz. Küsmüşsünüz, kalbiniz kırılmış. Bu sebeple de gerçekten e, böyle maddi olarak size yatırım yapmak isteyen, E, sizinle aynı çatı altında olmak isteyen ve size ne kadar aşık olduğunu söylemek isteyen bir aklımızdaki kişi olabilir üçüncü kişilerin yanında. İkinci bir ihtimalde çok korkma çıktığı için acaba kabul eder mi, etmez mi diye bir düşünceye de geçmiş olabilir. Ee, diğer bir anlamı da sizi başkasına kaptırabilir. Belki de bir şey var sizin hayatınızda hızlı gelişen. Hani belki kızdınız, küstünüz, bir başkasıyla bir ciddiyet yaşar mısınız? Onun korkusunu da yaşayabilir arkadaşlar. Çünkü tam merkezde korkmak, kaybetmek, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Böyle bir şey çıktı. Evet. Tılsım yedilisinin üzerine bir kart seçtim. Araba çıktı. Arkadaşlar hani siz gitmişsiniz. Gerçekten gitmişsiniz. Onun da o da gitmiş. Yani bir yol ayrımı yaşamışsınız. Bir sıkıntı olmuş. Çevrenin etkisiyle size sunulan, yani aklınızdaki kişiye sunulan bir fırsat olmuş. Çevrenin etkisiyle biraz da laf söz olmuş ve yol ayrımına girmişsiniz. E, aklınızdaki kişi gidince siz de gitmişsiniz. O da böyle bazı tohumlar ekmiş ki olsun, hızlı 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 bir şeyler olsun istiyor arkadaşlar. Gitmiş ama bakın laf sözde girmiş olabilir ama aklı sizde. Yani böyle bir şeyde net. Ama gitmek de var. Kalp kırmak da var. Böyle laf söz dedikodu çıkaran bir kadın olabilir. Evet. Değnek kraliçesinin üzerine bir kart seçtim. Evet. Üçüncü kişilerin yanında ikilemde kalmış parasal mevzulardan dolayı. Hani iki kişi iki durum arasında kalmış. O da olsun, bu da olsun. Yani sizi de kaybetmek istemiyor. Gerçekten aranızda tutku ve büyük aşk var. Gerçekten sevgi var. Bakın tılsım ikilisi. Ben diyor seni de istiyorum. Bu tarafı da kaybetmek istemiyorum diyor. Evet. Ve burada tam değnek kraliçesinin üzerine geldi. Artık hayatında biri mi var? Ya da anne figürü olabilir veya bir partneri var arkadaşlar. Bir şey var burada. Daha tam çözemedim. Devam edeceğim. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçtim. Bakın mahkeme, yüzleşme, kendi kendisiyle hesaplaşıyor.
Diyor ki bu çok tutkulu, güzel bir aşktı diyor. Ee, bu diyor benim yüzümden. Ben böyle ikilemde kaldım. Parayı tercih ettim. Ama çok büyük aşktı diyor. Çok tutkulu bir aşktı diyor. Sizi başkasına kaptırma korkusu yaşıyor tam merkezde arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben diyor çok korkuyorum. Bakın korkuyorum, korkuyorum. Kendisiyle yüzleşiyor. Çünkü o diyor gitti. Çünkü diyor ben ona sağlam bir teklifle gitmedim. Aşkla gittim, sevgiyle gittim ama böyle elle tutulur, gözle görülür bir şey yapmadım. O da verdiği bütün emekleri, hayalleri bıraktı gitti. Ben onu küstürdüm, ben onun kalbini kırdım diyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de korkuyor ve hala korkuyor arkadaşlar. Sizinle bir konuşmak, yüzleşmek istiyor. Atı hareket etmiş. Belki kulağına bir şey geldi. Belki siz başkasıyla artık konuşuyorsunuz. Belki ciddi bir adım attınız, söz nişan gibi. Daha ilerisi de gelebilir. Bununla ilgili bir durumu değiştirmek istiyor. Gelip konuşmak, kendini ifade etmek istiyor. Diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. Sen de ol, orası da ol. Böyle de bir şey var. Evet. Değnek onlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Evet, bakın bir karma yaratmış. Bir karma yaratmış. Bakın iki kişi iki durum arasında kalmış ama yani o kadar güzel bir başlangıç yapılmış, güzel bir aşk, güzel ama çok güzel bir aşk. Ee, onu çok mutlu etmiş e, karşı tarafı, aklınızdaki kişiyi ve o sizi yıkmış. Ama seçim yaptığı yerde de karma yaptığından dolayı arkadaşlar yükü ağırlaşmış, beli bükülmüş, önünü görememiş ve orada bir yıkım yaşıyor. Yani sizi kaybetme korkusu yaşıyor. Yani belki de arkadaşlar, yani söylemek zorundayım. Hani sanki onun kulağına bir sözler geliyor ve o yıkılmış. Sizin ona hep böyle bağlı kalacağınızı, onu asla bırakmayacağınızı düşünmüş olabilir. Fakat öyle bir iletişim, peş peşe haberler, öyle şeyler olacak ki hani biraz yıkılmış, ben onu kaybettim. Ne olacak şimdi diyor. Ne yapabilirim diyor. Tılsım kralı çıktı arkadaşlar. Konfor alanını tercih etmiş. Bakın. Orada rahatım, maddi yönden iyiyim demiş. Onu zaten görüyoruz biz Tılsım ikilisinde. Bunun üzerine geldiği için söylüyorum. Ve arkasından da bakın ilahi mahkeme ve yıkılan kule ve bir karma.
Maddi olarak yıkımlara uğrayacak bir aklınızdaki kişi var. Manevi yönden de yıkılıyor. Çünkü bana öyle geliyor ki e, sizinle ilgili haberler alıyor ve siz sanki karşınıza size gerçekten değer veren, size böyle elle tutulur, gözle görünür bir fırsatla gelen biri var gibi gözüktü. Hani burada siz de iki kişi iki durum arasında kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu açılımda hem üçüncü kişileri tercih etmiş bir aklınızdaki kişi var. Hem de hani sizi kırmış, gitmek zorunda kalmışsınız. Fakat e, nasıl diyeyim? Hem de hani çok da çevre olmuş. Bakın araba ve değnek beşlisi. Yani dedikodu, laf, söz çok olmuş. Korkak davranmış. Tam merkezde korkak davranmış. Olanı olduğu gibi göstermemiş. Ben yapamam, ben edemem. Çevrenin etkisiyle sinmiş, korkmuş. Konfor alanında kendini beklemeye almış. Burası benim alanım demiş. Fakat e, kendisi sizinle ilgili haberler alıyor. Benim anladığım kadarıyla siz sizin karşınıza sizi böyle seven, size aşık, e, yeni bir e, nasıl diyeyim, belki flört aşamasındasınız, belki söz nişan bir şey yaptınız. Birisi çıktı ve bir adım attınız ve bunun haberini aldı gibi geliyor bana arkadaşlar. Sizin evlilik yolunda ilerlediğinizi e, öğrenmiş olabilir ve kendisi de manevi yönden yıkılmış arkadaşlar. Şuraya hem mahkeme kartının hem de yıkılan kulenin üzerine kart seçmek istiyorum. Yani o orayı tercih etmiş. Sizin yolunuza da biri çıkmış arkadaşlar. Onun karşısında da ilahi adalet var. Mahkeme kartının üzerine kart seçtim. Hala ikilemde. Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Onunla yüzleşeyim mi, yüzleşmeyeyim mi? Neden? Korkuyor. Neden? Rahatı bozulsun istemiyor. Çok korkak ya. Çok hödük biri arkadaşlar. Çok korkak. Hala ikilemde. Bakın. Kararsız. Bir diyor ki gidip konuşayım. O da olsun hayatında. Burası da kalsın. Öyle diyor. Bir de diyor ki yok yok böyle kalsın. Kararsız. Hani böyle tuhaf biri çıktı ama çok makyajlı. Ve çok flörtöz bir enerjide. Evet, yıkılan kulenin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet.
Bakın yıkılan kule de kaybetmektir. Bu da sıkı sıkıya tutunduğu yeri kaybetmektir. Bir karma yaşamış. Şimdi siz yol alıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yolunuza biri çıkmış. Size hani böyle güzel bir aşk sunmuş. Kiminiz bu aşkı e, bu aşka güveniyor gibisiniz. Hani flört ediyorsunuz sanki bir söz, nişan, konuşma bir şey öğrenmiş bu kişi sizinle alakalı. Yıkımlara uğramış, karma yaratmış ama merak ettim bu yıkılan kulenin üzerine bir kule, e, bir kart seçeyim dedim. Gelen kart tılsım dörtlüsü maddi olarak kayıplara uğramış. Çünkü o maddiyatına çok düşkün. Konfor alanını çok seviyor. Ama flörtöz biri olduğu için ben onunla konuşurum, ederim. Onunla yüzleşirim. Hani biraz bağır çağır da olsak o beni affeder, o beni bırakmaz diyor ama bırakmaz dediğinde de bakın bazı olasılıklar söyleyeceğim. O beni bırakmaz e, diyor ama siz onu belki de bırakıyorsunuz. Gerçekten bırakıyorsunuz. Bu birinci olasılık. İkincisinde de bu kuleden diyor <laughs> bir sürü kişi düştü diyor senin gibi diyor. Tamam mı? Böyle bir sürü düşman diyen kişiler düştü. Çünkü bu bir karma. Karma diyor bulunduğu alanda, seçim yaptığı alanda orada da maddiyatını kaybediyor arkadaşlar. Kayıp, kayıplara uğruyor. Hem sizi kaybetmiş hem de maddiyatını kaybeden bir aklımızdaki kişi var. Şimdi bakın ben ne dedim? Bu çevre dedikodu. Bakın bu da çevre ve dedikoduyu gösterir. Burada e, çevrenin etkisiyle yeni başlangıç durmuş adeta. Yapamamış, çevre etkisi girmiş. O yüzden de burada hep ikilemlerde kalmış. Benim için en doğru yer hani maddiyatının sağlamlığının olduğu yer. Konuşmak isterken bile, sizinle yüzleşmek isterken bile bakın kendine çok güveniyor. Ben eski tutkuyla aşkla gidersem diyor. Onunla konuşursam onu bir ikna ederim. Fakat orada da yine korkuyor ve kararsız kalıyor. Ne kadar kararsız kaldıysa, ne kadar zamana bıraktıysa sizi arkadaşlar bunu maddiyat için yaptı ve maddiyatta da sınanıyor ve burada kayıplar veriyor arkadaşlar. Evet. Şimdi merkeze bir kart daha seçmek istiyorum. Bir de bu tılsım dörtlüsünün üzerine bir kart seçmek istiyorum. Önce bir merkeze seçelim.
Bakın sizden beklemiş. Yani siz bu durumu kabul edin. Üçüncü kişilerin. Yani ben buradan ayrılamam. Senin istediğin gibi olmaz. Öyle demiş, beklemiş, beklemiş. Sizi beklemeye almış. Bakmış ki olmuyor. Çok da beklemiş. Beklemiş yani bayağı beklemiş arkadaşlar. Beklemiş, beklemiş, bakmış ki olmuyor. Bakmış, olmayınca da korkular sarmış. Ve sizinle ilgili de kulağına bazı haberler geliyor arkadaşlar. Hani beni bırakmaz dediği kişiylesiniz ama siz onu bırakıyor gibi duruyorsunuz. En azından konuştuğunuz, görüştüğünüz biri var. Ben bunu e, tılsım dörtlüsünün üzerine çektim. Bakın yine ikilem. Değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, birini arkaya bırakmış. Bu sizsiniz. Burayı tutmuş, dünyevi işleri tercih etmiş ve bakın ne olmuş? Orada da kayıplar veriyor. Kayıplar veriyor. Kayıplar veriyor arkadaşlar. Yani biraz da hissiyatımı kullandım. Bazı yerlerde hani hislerim diyor ki buraya bir kart daha seç. E, çek bakalım e, ne çıkacak, emin olmak istedim. Hani böyle çok ucu açık kalsın istemedim. Bazı şeyler netleşsin istedim. Kartların okumasına göre böyle bir durum var. Karma yaratmış, yıkım, kayıp, yıkım, kayıp ve kayıp. Ne kaybediyor? Para. Parasal olarak kayıpları var. Maddi kayıpları var. Maddi, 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 maddi. Böyle değil. Evet arkadaşlar. Böyle çıktı maalesef. Ve ikilem. Bakın ne kadar ikilem. Kılıç ikilisi, değnek ikilisi. Arkadaş her şey var. Tılsım ikilisi. Ne demek bekle bekle? Bu nedir yani? Hem korkuyor hem bekliyor. Sizi kaybetmekten korkmuş ama kaybetmiş arkadaşlar. Sizi kaybetmiş çünkü sizin karşınıza başka biri çıkmış. Bu açılımdaki okumanın enerjisine bağlı kalarak söyleyebilirim ki sizin karşınıza biri çıkmış. Sizi çok beklemiş, çok bekletmiş. İki ileri bir geri bakın. Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım derken o bekleme sürecinde siz artık bu böyle olmaz deyip kontrolü ele almışsınız ve kendi hayatınıza bakmışsınız. Seçim yaptı bu alanda bir yol ayrımı yaşamışsınız. Çevrede girmiş, çevreyi de önemsemiş, el alemi de önemsemiş. Ee, kaybetmek istemediği şey evi, barkı, malı, mülkü, işi ise bunları kaybediyor arkadaşlar. Ve sizin yolunuz çok açık. Sizi de kaybetmiş. E, maddi imkanlarını da kaybetmiş. Size tercih ettiği alandaki maddiyatı da kaybetmiş. Öyle diyeyim. Maddiyat var yani burada. Aşk yok, sevgi yok. Hiçbir şey yok onun alanında.
Böyle çıkmış arkadaşlar. Ne yapabilirim yani? Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Her açılım değişiyor. Üçüncü kişilerin yanında neler yapıyorsun dedik. Üçüncü kişiler görüyorsunuz nasıl değişiyor. Yani hemen eş falan gelmesin. Bazen eşinden ayrılma olarak görüyoruz. Söylemek zorundayım. Bazen üçüncü kişiler iş ortakları oluyor arkadaşlar. Bazen annesi oluyor. Ortalığı bozan, yani kendi öz ailesi. Annesi, babası, kardeşleri gibi. Böyle düşünün. Üçüncü kişiler deyince hemen eş olmasın. Hemen başka bir şey yorumlamayın. Çünkü burayı evli insanlar da izliyor. Böyle düşünüp kırılmayın, incinmeyin lütfen. Üçüncü kişiler farklı yani. Böyle. Geniş tutun lütfen burayı. Böyle anlarsanız, böyle düşünürseniz daha güzel izlersiniz. Daha iyi anlarsınız. Tarot çok şey öğretir arkadaşlar. Evet. Eğer uyumlandıysanız sevgiyle alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı geri iade edin evrene. Alma verme dengesini sağlamak adına yorumlarda bulunmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.